Merhaba arkadaşlar. Bugün 50, 55, 60, 70 gibi puanlarla nerelere yerleşebilirim? Daha doğrusu nereleri tercih edebilirim? Bu konuya değineceğiz. Aslında daha önceki videoların birinde bu konuya değinmiştik. Ama o videomuzda başka konularda da değindiğimiz için herhalde çoğu arkadaş o bölümü kaçırmış. Çünkü bu konuda çokça soru gelmeye devam ediyor. O yüzden bugünkü videomuzda sadece bu konuya değineceğiz. Asıl konumuza geçmeden önce önemli bir hatırlatma yapayım. Şöyle küçük bir parantez açalım buraya. Diyelim ki bir yere başvurdunuz ve atanamadınız. Bu şekilde puanınızın boşa gittiğini düşünmeyin. Çünkü bu puanlar 2 sene geçerli. 2 sene içinde açılan tüm kadrolara başvurabilirsiniz. Burada sadece nitelik kodlarına dikkat edeceksiniz. Nitelik kodlarını sağladığınız sürece tüm kadrolara başvuru yapabilirsiniz. Şimdi gelelim asıl konumuza. 50, 55, 60, 70 gibi puanlarımızı nerelerde kullanabiliriz? Diyelim ki kendi alanınızı tercih edemiyorsunuz. Çünkü puanlar çok yüksek, sizin puanınız yetmiyor ya da kendi alanınızı tercih etmek istemiyorsunuz. Benim burada söyleyeceğim puanlar sadece baraj puanı. Yani siz bu puanları geçtikten sonra buralara başvuru yapabiliyorsunuz. Başvurduktan sonra da artık seçilip seçilmemeniz puan üstünlüğünüze göre ya da mülakat üstünlüğünüze göre belirlenecek. Peki bu puanlarla nereler tercih edebiliyorum? Eğer polisliğe başvurmak isterseniz lisans için 60 puan, ön lisans için de 65 puan almanız lazım en az. Bu puanlar bazen aşağı çekilebiliyor, bazı seneler yukarı çekilebiliyor. Ama genel olarak puanlarımız bu şekilde belirlenmiş. İnfaz koruma memurluğu, yani bildiğimiz anlamda gardiyanlık, mübaşir ve katiplik için de en az 70 puan almanız lazım. Ama bu bölümlerde şöyle bir durum var. Genelde alınacak kadro sayısının 5 katını mülakata çağırıyorlar. Yani burada baraj 70 diyoruz ama bazen 70 yetmeyebiliyor. Diyelim ki sizin başvurduğunuz ilde 100 kişi alacaklar. O zaman 500 kişi çağırıyorlar mülakata. 500. kişinin puanı neyse taban puanı da o olmuş oluyor. Yani 500. olan kişinin puanı 78 ise taban puanı otomatikman 78'e çıkmış oluyor. Yani 70 ise direkt 70 ile çağrılırsınız diye bir kaide yok. Askeriye girmek isterseniz askeriyede baraj 60 puan, yani 60 puanı geçtikten sonra başvurabiliyorsunuz. Bir de belediyelerin yaptığı alımlar oluyor. Belediyelerde puanlar birazcık daha düşük oluyor diğer alanlara göre. Belediyeler puanı 50-55'e kadar düşürüyor. Bu şekilde 50, 55, 60, 70 gibi aldığınız puanları buralarda değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.